Merhabalar. Bu hafta İşaret T V'de Uzman Görüşü programında yeniden beraberiz. Bu haftaki konuğumuz spiritüel koç Yeliz Kamis ve konumuz da dişil enerji olacak. Hoş geldin Yeliz.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Bu hafta dişil enerji üzerine biraz konuşacağız. Daha önceki haftalarda bize dişil enerji çalışması yaptığından bahsetmişti.
Hı hı.
Bize biraz açıklar mısın?
Tabii ki. Aslında eril ve dişil enerji dediğimizde şöyle bir yanlış anlaşılma olabiliyor. Sanki eril enerji sadece erkeklerde, dişil enerji de sadece kadınlardaymış gibi düşünülebiliyor. Fakat bu yanlış bir algı. Hem eril hem de dişil enerji hem kadınlarda hem de erkeklerde bulunabiliyor. Fakat biz eğer daha mutlu, daha tatminkar bir hayat sürmek istiyorsak, kadınlardaki dişil enerjinin oranının yüzde altmış yüzde yetmiş civarında, hatta bazı e, kaynaklara göre yüzde seksen e, denilebiliyor. E, kadınlarda bu oranda dişil enerji, erkeklerde de yine yüzde altmış yüzde yetmiş oranında eril enerjinin bulunması daha doğru olur deniliyor ve gerçekten de kendi hayat pratiğimize baktığımızda bunun böyle olduğunu görüyoruz.
Bir şey sormak istiyorum.
Hı
Ben biraz bu enerji işleriyle, anne baba ilişkileriyle ilgili bir şeyler okumaya başladım bu dönem.
hı. Hı.
Aklıma şöyle bir soru geldi. Bu dişil enerjimizin ya da eril enerjimizin anne baba ilişkileriyle bir bağlantısı var mı?
Kesinlikle var. Ee, zaten bizim dişil enerjimizin kaynağı annemiz ve kadın atalarımız. Eril enerjimizin kaynağı da babamız ve erkek atalarımız. Hatta e, bedenimizin sol yanı bizim dişil enerjimizi temsil eder. Sağ yanı da eril enerjimizi temsil eder. Yine e, pek çok spiritüel koça göre bizim bedenimizin sol yanındaki hastalıklarımızın kaynağı anne tarafından ya da dişil soyumuzdan kaynaklanıyor olabilir. Sağ tarafımızdakilerin kaynağı da eril soyumuzdan kaynaklanıyor olabilir. Ama tabii ki e, hastalıklar söz konusu olduğunda elbette ki tıp, e, doktorlar bunda tabii ki elbette bir görüş sahibi.
Şöyle bir soruyla devam edelim o zaman. Dişil enerjisi gelişmiş bir kadın nasıl bir kadın olmalıdır?
Dişil enerjisi gelişmiş bir kadın şefkatlidir. Ama bu şefkati sadece işte çocuğuna, kedisine, eşine, sevgilisine vermez. En çok kendisine vermesi gerektiğini bilir. Işıltılıdır. Etrafını ışık saçar. Hani e, bazen bir ortamda bir kadının enerjisi o kadar böyle herkesi kendisine çeker ki biz o kadına doğru çekiliriz. O kadının dişil enerjisi gelişmiştir muhtemelen.
Alma enerjisindedir. Yani evrenden hakkı olanı, evrendeki tüm güzellikleri alabileceğini bilir böyle bir kadın. Yardım ister ve yardım alır. Hediye ister, hediye alır. Her şeyin kendisinin hakkı olduğunu bilir. Bu çerçevede yaklaşır. Ama biliyorsun ki günümüzdeki kadınlar daha çok verme enerjisinde. E, bu da tabii ki bizim dişil enerjimizin daha sağlıksız olmasına ya da bloke olmasına neden oluyor. E, yine kendisiyle, doğayla iletişim halindedir, bağlantı halindedir. Duygularını hiçbir şekilde yok saymaz. Öfkeliyse öfkesini dile getirir. E, kendisini üzgün hissediyorsa üzgün değilmiş gibi davranmaz. Üzüntüsünü de onurlandırır. Yani tüm duygularını onurlandırır. Mutluysa bunu herkesle paylaşır. Tüm duygularını kesinlikle kabul eder, onların farkındadır. Bedeniyle iletişim halindedir. Bedeninin isteklerinin farkındadır. Yorgunsa dinlenmeyi bir boş zaman ya da vakit kaybı gibi görmez. Gerçekten sağlıklı bir şekilde dinlenir, dinlenmekten keyif alır. Masaj yaptırmaya ihtiyacı varsa bedenini onurlandırır, masajı yaptırır. Bunların hiçbirini hani bir lüks gibi düşünmez. Kendisine her şeyin en iyisini verir. Bedeniyle barışıktır. Aynanın karşısında gördüğü kadını çok sever. O kadının her e, kusur diye sayabileceği niteliklerin hepsini kabul etmiştir. En iyi yönlerini daha fazla ortaya çıkarır. Kusur olarak gördüğü özelliklerini kabul eder ve onları sever. Hiçbir şekilde yok saymaz. Ne davranışlarını, ne bedenini, ne de duygularını yok saymaz dişil enerjisi gelişmiş bir kadın. Ee, sevgi enerjisindedir. Sevgi içinden o kadar taşar ki hem kendisini çok sever hem de etrafındaki insanlara sevgisini yayar e, böyle bir kadın. Tüm duyu organlarını kullanır. Yani yolda yürürken bir çiçeği sadece bakıp geçmez. O çiçeğin güzelliğini görür. Bir kuş sesini sadece bir ses olarak algılamaz. O kuş sesinin ahengini hisseder. Çocuk sesini duyar. O, oradaki o sevgi enerjisini alır. Ya da güzel bir kokuyu tamamen, yani es geçmez o hiçbir güzelliği. O kokuyu içine alır. Ee, birine dokunuyorsa, sevdiği bir insana dokunuyorsa, kendisine dokunuyorsa mış gibi yapmaz. Dokunduğu zaman gerçekten o sevgiyi hisseder. Yemek yiyorsa o yemeğin tadına varır. Kahve içiyorsa o kahvesinin tadına varır. Yani o kadar anda yaşar ki dişil enerjisi gelişmiş bir kadın. Ne geçmişin getirdiği yüklerle boğuşur ne de gelecek kaygısındadır. Çünkü tek gerçekliğin o an olduğunu bilir dişil enerjisi gelişmiş bir kadın. Bu yani aslında hani sayılacak o kadar çok özellik var ki ben sadece burada birkaç tanesini söyleyebildim.
O kadar güzel saydın ki ben bitmesin istedim zaten. <laughs> Peki şöyle bir soru sorayım. Sağlıklı dişil enerjisine sahip olmayan bir kadının neyi eksiktir?
Bir kere bizim dişil enerjimizi bloke eden bazı şeyler var, bazı duygular var. Mesela utanç. Biz çocukluğumuzda bazı şeylerden çok utanmışsak, aşağılanmışsak, orada bedenimizde utanç duygusu birikir. Ve utanç duygusu da bizim dişil enerjimizi bloke eder. Özellikle de rahim bölgemizde birikiyor utanç duygusu. Ya da eğer çok öfkeliysek, her şeyle ve herkesle kavgalıysak, çok kaygı içindeysek burada da dişil enerjimiz bloke oluyor. Çok fazla suçluluk duygusu hissediyorsak, bütün bunlar bizim ya da çok pişmanlıklarım varsa bütün bunlar bizim dişil enerjimizi bloke ediyor. O nedenle e, kesinlikle kalbimizde yük oluşturan şeylerden özgürleşmemiz lazım. Bir psikoloğa gidebiliriz, bir psikiyatra gidebiliriz, bir koça gidebiliriz. Ama o kalbimizdeki yüklerden özgürleştiğimiz zaman kendimizi o kadar hafiflemiş hissederiz ki işte orada da zaten dişil enerjimiz açığa çıkar.
Şimdi senin birçok danışanın vardır eminim dişil enerji çalıştı.
Hı hı.
Ben şimdi bir torpil isteyeceğim senden.
Tamam.
<laughs> Bize dişil enerjimizi geliştirmemiz için birkaç tane böyle ufak ritüel söyleyebilir misin?
Hı hı, tabii ki. E, ben hani bir gün içerisinde sabah uyandık, gece yatana kadar neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili birkaç tane tüyo vereyim. E, danışanlarıma hep önerdiğim bir şey var. E, sabah uyandığınızda diyorum, kalkın, camı açın, o tertemiz havayı bir içinize çekin ve o günün size mucizeler getireceğine, hediyeler getireceğine, muhteşem deneyimler getireceğine inanın ve bunları hayatınıza davet edin diyorum. Yani ne yapacağız? Sabah uyanacağız, camı açacağız, derin bir nefes alacağız, o güzel güne şükredeceğiz. Ee, sağlıklı olduğumuza şükredeceğiz, bedenimize şükredeceğiz ve evrenin hediyelerini, mucizelerini hayatımıza davet ettiğimizi söyleyeceğiz. Sonra duş alıyorsak, duş alırken de mış gibi yapmayacağız. Gerçekten bedenimizin farkında olarak o suyu, o sabunu, bedenimizi hissederek duş alacağız. Duştan çıktıktan sonra ben mümkün olduğunca sentetik, kimyasal şeyleri bedenimize e, sürmememiz gerektiğini düşünüyorum. Doğal yağlar var. Mesela ben Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Tüm bedenimize böyle masaj yaparak, bedenimizi onurlandırarak Hindistan cevizi yağını sürebiliriz. Ardından da dişil enerjisi gelişmiş kadınların özellikle sakral ve kalp çakrası çok açıktır. Kalp çakramız ve sakral çakramız için İki tane yağ önereceğim. Bunları e, tam o çakralarımızın olduğu yerleri böyle masaj yaparak ve belli olumlamaları yaparak sürebiliriz. Kalp çakramız için frekansı en yüksek olan bitki gül, gül yağını kullanıyoruz. E, gül yağını tam kalp çakramıza böyle masaj yaparak sürerek işte ben sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorum, ben sevmeye ve sevilmeye izin veriyorum, ben sevgiyim, ben sevgi kaynağıyım gibi sözleri söyleyip o yağla masaj yapabiliriz kalp çakramıza. Sakral çakramıza da, sakral çakramız göbek deliğimizin üç dört parmak altında bulunuyor. Tam rahmimizin olduğu yer. O bölgeye de e, dişil enerjimizle barışık olduğumuzu, kadınlıkla barışık olduğumuzu, kadın olmanın muhteşem bir şey olduğunu kendimize tekrar ederek sakral çakramıza yılank yılank yağını sürebiliriz. Bu da gerçekten çok etkili. E, dans etmek çok e, bizim dişil enerjimizi geliştiren bir şey. Özellikle göbek ve kalçanın hareket ettiği dansları hayatımıza daha çok katabiliriz. Sabah e, aynanın karşısına geçtiğimizde karşımızda gördüğümüz o kadına ne kadar güzel olduğunu, hayatın bir mucizesi olduğunu, dünyada en çok onu sevdiğini hatırlatabiliriz. Gün içerisinde her ne yapıyorsak onu gerçekten meditatif bir şekilde yapabiliriz. Yani ben çalışıyorsam sadece işe konsantre olmalıyım. Sokakta yürüyorsam oradaki o güzellikleri görerek, yani yürüdüğümün farkında olarak yürümeliyim. Ee, akşam eve geldiğimde, işten geldim, yorulmuş olabilirim. Dinlenmek için kendime mutlaka vakit ayırmalıyım. Dinlenmenin bir lüks olmadığını ya da boş zaman gibi değerlendirmeden tamamen evet ben o sırada kendimi dinleyip, bedenimi dinleyip, ruhumu dinlendirebildiğimi hissetmeliyim. Ee, günde en az beş dakika meditasyon yapmasını öneririm herkese. Gerçekten o çok etkili ve meditasyon da çok böyle hani e, işte bedenimizi çok farklı pozisyonlara getirip kendimizi zorlayarak yapmamıza da gerek yok. Sadece uzanarak ya da sadece oturarak gözlerimizi kapatıp belki böyle bir meditasyon müziği açıp tamamen boşluğa teslim olup o hissi alarak e, meditasyon yapılmasını öneririm. Çünkü sadece tek bir e, gerçeklik var, o da an. Fakat biz zihnimizi devreye soktuğumuz zaman o kadar çok geçmişte ya da gelecekte oluyoruz ki anı kaçırıyoruz. Meditasyonu ne kadar çok hayatımıza katarsak o kadar çok ana gelmiş oluruz. An neden önemli? Eğer ben şu anımı mutlu ve keyifli yaşarsam geleceği de mutlu ve keyifli yaratmış olacağım. Bunun için meditasyon çok önemli.
Yine gece uyurken biz yatağa yattığımızda mutlaka bedenimizi çok iyi hissettirecek bir şeyler giyerek yatağa yatmalıyız. Yani biraz kendimize özel olduğumuzu hissettirmemiz gerekiyor. En güzel kumaşlar, en güzel renkler, bize kendimizi en iyi hissettiren şeylerle bizim yatağa girmemiz gerekiyor. Bu şekilde bir günümüzü gerçekten çok kaliteli, çok keyifli yaşamış oluruz. Dişil enerji çünkü keyif enerjisindedir. Her şeyden zevk almayı bilir. E, ve aynı zamanda yaratıcılık enerjimizdir bizim. Ben bir yemek yapıyorsam gün içerisinde o yemeğe kendimden bir şeyler katarsam yine dişil enerjimi onurlandırmış olurum. Ve mutlaka yine e, kadınlara önereceğim bir şey var. Rahmiyle daha fazla bağlantıda olmalarını öneririm. Hani belki bazı kadınlar şöyle düşünebilir, bir hastalık nedeniyle rahmi alınmış olabilir ama o hiç fark etmiyor. Rahmimizin enerjisi hala bizim bedenimizde bulunuyor, karnımızda bulunuyor. Elimizi zaman zaman böyle rahmimizin olduğu yere getirip bizden ne istediğini, bizden ne beklediğini sorabiliriz. Gerçekten cevap geliyor. Bedenimiz bizimle iletişim halinde. Söylüyor bize neye ihtiyacı olduğunu söylüyor. Bir şeye karar mı vereceğim? Önemli bir işle ilgili bir karar mı vereceğim? Ellerimi rahmimin üzerine koyup sorabilirim. Bununla ilgili bana ne öneriyor? Gerçekten denesinler. Benim etrafımda bunu e, deneyen ve mucizevi şeyler, cevaplar alan pek çok kadın var. Ben de onlardan biriyim. Görecekler yani. Bu aslında o kadar zor değil. Tamamen kendimizle bir olma hali, kendimizi dinleme, kendimizi sevme, kendimizle bir arada olmaktan keyif alma hali. Ben kendimle birlikte olmaktan keyif alıyorsam sen de benim yanımda keyif alırsın. Eşim de benim yanımda keyif alır. Ama ben kendimden rahatsızsam, ben kendimden sıkılıyorsam, yalnız kalmaktan ödüm kopuyorsa, hep etrafımda birilerini istiyorsam, e bir başkası da benimle birlikte olmak istemez. Ama dişil enerjim gelişmişse ben her şekilde çok keyif alıyorumdur. Yanımda birisi olsa da keyifliyim. Tek başıma olsam da çok keyifliyim.
Harika.
<laughs> Çok konuştum değil mi?
Çok güzel konuştun.
<laughs> Teşekkürler.
Daha da konuşsan keşke. Hatta şöyle bir şey düşündüm ben sen anlatırken. Aslında biraz ezber bozmamız gerekiyor galiba.
<laughs> Kesinlikle.
Günlük ritüellerimizle ilgili işte dinlenmekten bahsettin. Ruhumuzu dinlendirmek ama biz illaki dinlenirken ya bir televizyon açıyoruz ya bir film seyrediyoruz ya da başka bir şey.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Doğal olarak aslında tam dinlenmemiş oluyoruz.
Evet.
Sen bize ezber bozduracaksın. Öyle düşünüyorum.
Evet, evet. Ezberleri bozalım artık.
<laughs>
<laughs>
Şimdi benim bir ricam olacak.
Hı hı.
Başka bir programda bize dişil enerjiyle ilgili bir uygulama yaptırır mısın?
Tabii ki neden olmasın?
<laughs>
Çok keyif alırım hatta.
Tamam, harika. O zaman başka bir programda dişil enerji uygulaması yapacağız. Sözünü aldım.
Evet.
Teşekkür ederim güzel sohbetin için.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
<laughs> Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Bu haftaki konuğumuz spiritüel koç Yeliz'di. Harika bir sohbet yaptık dişil enerji üzerine. Başka bir programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.